Efendim bir kitapta okumuştum. Hayat yapmış olduğunuz seçimlerin toplamı gözyaşlarınızın arta kalanıdır diye yazıyordu ve devam ediyordu. Hayat herkese doğduğu andan itibaren bir defaya mahsus kusursuz bir çerçeve verilmiş. Ve bu çerçevenin içerisinde birbirinden değerli kavramlar olurmuş. Bu kavramların en yücesi, en büyüğü tabii ki ailemiz. Daha sonra dostlarımız, arkadaşlarımız, keşkelerimiz, başarılarımız, umutlarımız ve tabii ki gözyaşlarımız. İnsanoğluna sunulan bu hatasız, bu kusursuz çerçeveyi insanoğlu yine kendi elleriyle mahvedermiş. Keşkelerini alırmış yanına, gözyaşlarını alırmış, bazı sevdiği kitapları alırmış, umutsuzluğu alırmış yanına ve daha sonra çerçeve bozulurmuş. Aradan belli bir zaman geçtikten sonra farkına varırmış yapmış olduğu hatanın ve tabii ki düzeltmeye çalışırmış. Ama düzeltmeye çalışırken bazı şeylerin yeri çoktan kaybolmuştur. Kendine olan umudunu yavaş yavaş yitirmeye başlar insanoğlu. Ama tekrardan içinde bir umut başlar ve der ki hayatımı eski haline getireceğim der. Taşları eski yerlerine kavuşturmaya çalışır. Öyle dener, şöyle dener, başaracağım der. Ama debelenir durur. Aslında yapması gereken tek şey sakin olmaktır. Yapması gereken tek şey kibrini, yapması gereken tek şey bencilliğini yenmektir. Eğer bunları başarabilirse hayatına kaldığı yerden devam eder. Ama insanoğlu tabii ki yerinde duramaz. Kibir bir defa benliğini sarmıştır. Her şeyi ben bilirim der. Mütevaziliği unutur, dostluğu unutur. Belli bir süre yalnız kalması, kendisini keşfetmesi gerekir. İşte o esnada hayat ona küçük bir hediye verir ve kenara çekilir. Bakalım insanoğlu ne yapacak der. Bakalım insanoğlu bu küçük hediyeyi, bu küçük şansı, bu küçük lütfu hayatının neresine nasıl dahil edecek der. Uzaktan izler hayat. İnsanoğlu yine ben her şeyi tek başıma başaracağım der. İstişareden uzak durur. Her şeyi ben bilirim der. Kibir denizinde yüzer. Ama yapması gereken şey çok basittir. Her ne kadar her şeyi biliyor olsanız da istişare, bir bilene danışın. Eğer siz her şeyi ben biliyorum duygusundan uzaklaşıp aklına, fikrine güvendiklerinize danışır iseniz hayatınız kusursuz olur.
Eğer, eğer çok şanslıysanız son nefesinizden önce hayat size bir hediye, bir lütufta daha bulunur. Ama artık birilerine danışmanıza gerek yoktur. Artık çok düşünmenize de gerek yoktur. Çünkü kibrinizi, benliğinizi, artık her şeyi ben bilirim duygusundan uzaklaşmışsınızdır. Yapmanız gereken tek şey kalbinizin sesini dinlemektir. Artık bu büyük parçayı hayatımın neresine, nasıl dahil edeceğim diye gece gündüz düşünmenize gerek yoktur. Yapmanız gereken tek şey o güzel kalbinizi dinlemek ve hayat çerçevenizi kusursuz hale getirmektir. Efendim, hayat çerçevenizin her daim kusursuz kalması temennisiyle. Bendeniz Levent Maruf. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.